Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizleri kaçağın diyarına getirdim bak. Çok güzel bir tane beyaz var aralarında. Aa, harbiden posta. Bu ne lan? Posta mı? Ama yanaşabilecek miyiz? Mardin. Beyaz. Bakayım. Yok, postaymış. Beyaz bir posta. Burayı keşfetmem çok iyi oldu. Ama yanaşılıyor mu bilmiyorum. Oo, ürkek değiller. Karga da var aralarında. Aa, Arap da var posta. Bir tane de Arap var. O da posta. Allah, çok güzel bir Arap. Hem de çok iyi bir posta. Ama yem lazım yeğenim. Yem olmadan bir şey yapamazsın ki bunları. Aa, çok güzel bir tane Arap posta var ya. Beyaz da var. Biraz önce arabayla gelirken bir tane de kalktı. Bak bu Arap posta çok güzel. Beyazı es geçtim ama Arap posta bulmak çok zor arkadaşlar. Şuna bak. Çok güzel bir Arap. Yo, Arap çok güzel Arap. Bak kalktı. Yem olsa yakalanması çok kolay da. Yem lazım. Bunlar nereye gidiyor? Bak direkt aşağıya çöktü. Nereye gidiyorlar ki? Öbür tarafa mı gidiyorlar? He? O öbür tarafa gidiyorlar ama değil mi? Oradaki yabozların oraya gidiyorlar. Yem olsa var ya hemen yakalarız ha.
Ha, burası hep güvercin yeri.
Allah Allah.
Tabii.
Bir tane geldi bak şuna bak. Şunun güzelliğine bakın. Ay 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 ay. Burası dolu kaçak. Bu ne lan? Şuna bak. Çok güzel bir kuş ha. Vallahi billahi on numara bir kuş. Şuna bak. Dişi. Ürkek de değil kuşlar ha. Kuşlar ürkek olsa tamam diyeceğim, ürkek değil yani. Yem olsa var ya anında yakalanırlar. Anında. Kaçakların diyarına geldim resmen ha. Vallahi kaçak diyarına geldim. Benim yem bulmam lazım. Yem bulsam bugün burada en az dört tane beş tane kaçak yakalarım.
Dolu dolu burası. Bakma kirlidir ha bu kuş. Temiz olsa çok güzel bir kuş. O bir beyaz daha geldi. O bir tane daha bango da geldi. Ola Salho yem bulmamız lazım. Bu bangoyu yakalamamız gerekiyor. Oo. Bunu Salih, bunu acilen yakalamamız lazım ha. Arkadaşlar bir bango geldi, kısa gaga. Efsane ötesi bir şey. Buna bak. Kısa gaga bango. Oy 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 oy. Burası dolu dolu. Baksana kısa gaga bango. Güllü. Ben yem bulayım. Bunları bugün buradan sileyim, spreyim. Hadi hadi yem bulalım. Arkadaşlar yem aldım geldim. Bir tane de baska var galiba burada. Aynen baska, sarı baska. Evet. Gidip geldik, bir sürü kaçak gelmiş. Bakalım kaç tanesini yakalayabileceğim.
O bir tane beyaz var, bir de sarı var dayı. Durdurayım mı?
Arkadaşlar kuşlar olması gerektiğinden daha çok yabozlar, o kadar söyleyeyim. Yanaştırmıyorlar. Burada gördüm ben, oradan kalkıp buraya geliyorlardı ama bakacağım eğer buradalarsa bir hamle yapmaya çalışacağız.
Evet bak buraya da geliyorlarmış. Doğru tahmin etmiş. Evet. Ama burada bir şey yok. Çok ürkekler ya, yanaşmıyorlar. Bango baya güzeldi. Ama biz yem getirip gelene kadar gitti. Bakalım orada bir şey çıkacak mı? Buradakiler alışmış. Buradakiler dibe kadar geliyor. Oradakiler çok yaboz diye.
Aynen böyle diyor.
Evet dostlar, evdeyiz. Çok güzel bir yer keşfettik gerçekten arkadaşlar. Çok fazla kaçak var orada. Yani nereden baksan on taneden fazla kaçak var ve hepsi de çok güzel ve kaliteli. Bir tane sarı kafa baska. Sarı kafa diyorum. Bir tane sarı baska. Bir tane sarı bango. Ee, bir tane siyah posta. Ee, bir tane keşpir dolapçı. Ondan sonra benim bir tane yavrum gelmemiş. Daha da yani ben sadece orada yaklaşık bir saat durdum, bunları gördüm. Baya varmış. Baya baya varmış. Yalnız şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Kuşlar biraz ürkek. Onu fark ettim. Ee, ben e, bangoyu e, yakalamaya giderken, kısa gaga bu arada, e, güllü. Onu yakalamaya giderken şöyle elimde yem vardı. Dedim böyle atayım dedim. E, yabozları dedim kendime çekeyim. Onunla beraber. Abi yemiş şöyle attım. Kuş bir anda yok oldu. Arkasından baktım bir tane sarı baska geldi. Ee, arkasından bir tane böyle yine e, posta mıydı neydi onu tam olarak bilmiyorum. Onu da videoda gösterdim zaten. Bir tane siyah posta. O beyaz böyle keşpir tarzı bir şey vardı. O da vardı. Çok kaçak gördüm arada arkadaşlar. Baya bir kaçak gördüm. Beyazı yakaladım. Beyazı yakaladım. Son anda elimden kaçırdım. Öbürlerine hamle yapma fırsatımız dahi doğmadı. O kadar söyleyeyim. Hamle yapamadık öbürlerine. E, çünkü yanaşmıyorlardı. Öyle bir durum vardı. Ama sıkıntı yok.
Gider miyiz yine oraya? Gideriz arkadaşlar. Kimse orayı bilmiyor. Ee, daha keşfedilmemiş. İki yer var. İkisinde de kaçak var. E, gayem e, müsait bir gün olduğunda e, giderim ve oradaki iyi olan kaçakların hepsini toplarım. Bango çok hoşuma gitti. Sarı baskı da güzeldi. O da çok iyiydi. Kesmesi mesmesi çok iyiydi. Yani sanırım sazmaz falan yoktu. Videoda tam net gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama gördüyseniz yoruma yazarsanız. Bango güzeldi. Bango gerçekten çok güzeldi. Bangoyu çok beğendim. Yani benim bu siyah bangodan daha güzeldi. Gagası da daha kısaydı. Tokmak kafa bangolara benziyordu. Kuyruğu, kanadı, beyazlığı çok iyiydi. Sarılığı çok iyiydi. Kafa yapısı çok hoşuma gitti. Dumanlı yavru niye gelmedi o eşek? Çatıda dolanıp duruyor ha. Ve aynı annesinin huyu arkadaşlar o yavru. Aynı annesinin huyu. İkizi diyebilirim. Annesini biliyorsunuz zaten. Ama bu iki mesela e, şeyle şekeriyle bak şu. Bu da onun, onun kardeşi. Bunlar öyle bir güzel adapte oldular ki böyle. Ben bile şaşırdım yemin ederim. Ben bile çok şaşırdım. Çok hızlı adapte oldular ve bayağı da güzel e, bölükle uçuyorlar. Zaten bir haftaya büyük ihtimalle sepete koyarım. Hep beraber onları izlemeye başlarız. Herkül, çit ki oğlum var. İyi yaşa zaten, iyi yaşa. Bu ala kaçak yumurtaların her ikisini de kırmış arkadaşlar. Onları büyük ihtimalle çite atabilir. Ee, benim alayı da benim alayı şekeriye vuracağım. O alayı da beyazlardan bir tanesine vurabilir. Şeytan tepe beyazı düşünüyorum ben. Şunu düşünüyorum ha. Ee, sarıyla kırmızı filoları çıkaracağım buradan. Onları içeriye alacağım. Onların yerine iki çift e, alayı atacağım. Bugün yarın yaparız videolarını. Beraber atarız onları. Herkes çakmaklıyı düşünmüş ama çakmaklı daha eke değil arkadaşlar. Bir, biraz daha o beklesin. Bir de alaya vurduğumda büyük ihtimalle onu bozarım. Çakmaklıyı bekletelim arkadaşlar. Çakmaklıyı bozmayalım. Gerek yok. Çakmaklı güzel. Çakmaklıyı ben biliyorum kimle çiftleştireceğim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu şekeri yavru var ya. Oraya koyduğumdan beri su içmeyi bilmiyormuş, biliyor musunuz? Aa, bugün su içmeyi öğrettim ona. Ve bakıyorum sürekli bir yerlerde su içmeye çalışıyor. Dedim ne ayak bu, daha su içmeyi öğrenemedi mi bu hayvan? Bak bu eşek dumanlı yavruyu görüyor musun? Aynı aynı abi. Annesinin huyu aynı aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bir yavru bir anneye bu kadar mı benzer? Büyük ihtimalle o da dişi zaten. Hırsını alamıyor, alamıyor. Hırsını alamıyor. Bir de şöyle bir durum var bizde. Kuşları yakalıyoruz içeride arkadaşlar. Yakalıp dışarıya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu da kuşları biraz ürkütüyor. Onu fark ettim. Yani kapıyı açsam kendiliğinden çıkıp kendiliğinden girseler çok daha farklı olur ve daha güzel verim alırız. Hatalarımızı da görüyoruz ve söylüyoruz farkındaysanız. İçeride kuşu yakalıyorum, tek tek dışarıya atıyorum. Çünkü Mardinlerle karışıklar. Bu yüzden sıkıntı oluyor. Yoksa öbür türlü olsa kapıyı açarsın, hepsi fırt çıkar. Direkt beraber giderler, tekrar gelirler, ürkme mürkme olmaz. Ala büyük ihtimalle yumurtlayacak ha. Ama kimle eş oldu bilmiyorum. Beyaz da mı acaba? Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Gerçi daha videomuz var ya, biraz daha bekleyelim. Ondan sonra kapatalım. Sağ olmasın. Şu yavru da ee, galiba o dumanlı yavru paşanın oraya gidiyormuş. Paşa bugün söyledi, dedi bir tane yaboza benzeyen bir yavru var dedi. Sürekli dedi benim buraya gelip gidiyor. Belli ki o yavru yönünü şaşırıyor. Nereye gideceğini bilmiyor. Nasıl bir şey dedim. Dedi ki böyle benekli yaboz gibi bir şey dedi. Benim oraya geliyor, ondan sonra senin evin üzerinde dolanıp duruyor dedi. Büyük ihtimalle odur. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.